Biz bununla yem maliyetini yüzde elliye düşürüyoruz. Yüzde elli maliyeti düşürüyoruz. Bu kadar. Yani yüzde altmış beş olan girdiği
Alfa diye bir bitki girdi biliyorsunuz.
Maralfalfa.
Bu bitkinin kış periyodunda soğuğa dayanıklılığı zayıf olunca daha dayanıklı varyete.
Şu anda gördüğünüz bu mucizevi adeta bitki deneme üretimi olarak gerçekleştirdik ve deneme üretiminden de maksimum seviyede verim aldık. Ve adaptasyon kabiliyeti oldukça üst düzeyde gerçekleşti. Bu bitki sılajlık bitkidir ve mısır bitkisinin nasıl sılaj yapıldığında yıllık yapılıyor. Yani yılda bir defa sılajlık. Bu bitki hem mısır sılajından daha çok besi sığırcılığında oldukça ileri noktada, besin değerleri çok çok yüksek. Bir özelliği de bu çok yıllık bitki. Bunu dikiyorsunuz, üç dönem hasat yapıyorsunuz ve köklerini sökmüyorsunuz. Aynı kökleri yedi yıl, sekiz yıl kalabiliyor. Yani her sene o biçtiğiniz, hasat ettiğiniz yerden tekrar kardeşlenme yapıyor, dallanma yapıyor, daha gür bir şekilde üretimine devam ediyor. Şu anda buradan mısırın tam on misli fazla verimlilik var, verimimiz var. Ve mısırdan on misli daha besin değeri yüksek. Hem besin değeri yüksek, hem de verimliliği yüksek, hem de çok yıllık, her sene söküp dikmiyoruz. Bir sene dikiyoruz, yedi sekiz sene dikmiş olduğumuz yerden hasat yapıyoruz. Ve bir yılda da üç defa hasat yapıyoruz. Dolayısıyla böyle bir bitkimiz çok başarılı bir şekilde sonuç vermiştir. Kendi manda çiftliğimizde bunları kullanacağız. Ve bununla ilgili bir model olarak Sakarya'da besicilik yapmak isteyen bütün besicilik kardeşlerimize, besicilerimize buradan kendilerini göstermek istiyoruz. Bizzat gelip yerinde de görsünler. Aynı zamanda